Şimdi dizileri öğreneceğiz. Tahtaya bakalım. Do majör dizimiz Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si ve Do seslerinden oluşuyor. Bu seslerin arası Do, Re arası tam bir aralık, Re, Mi tam, Mi, Fa yarım bir aralık, Fa, Sol tam, Sol, La tam, La, Si tam, Si, Do aralığı yarım. Kemanda bundan sonraki etütlerimizde öğreneceğimiz şeyler var. Re telinden başlayıp bir majör dizi çıktığımız zaman aynı Do majörde olduğu gibi Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do seslerine sahip fakat Re'den başlayan bir duyum işiteceğiz. Bunu şaşırmamak için buraya gelen aralıkları hesaplayıp yazarak öğrenelim. Re, Mi aralığı tamdı yukarıya göre. Mi, Fa aralığı gördüğünüz gibi yarımdı. Bu aralığı genişletmek için tizleştiren diyez işaretini koyuyoruz. Fa ileri gittiği zaman sola yaklaştı. Fa sol arası tamdı. Yarım oldu. Bizim istediğimiz iki tam bir yarım, iki tam bir yarım oluştu. Burada sol la arası tam olacak. La si tam. Bize ne gerekiyor? Si do tam olması gerekiyor. Yalnız doğal bir dizide yarımdı. Biz ilerletmek için bu notayı tekrar önüne diyez koyuyoruz. Ve notamız ilerliyor. Do, re arası tam sesti. Burada yarım kaldı. Ve istediğimizi burada elde etmiş olduk. Re majör dizisini elde ettik. Bu dizilerimizi seslendirirken Do, re, mi, fa, la, si, do'da olduğu gibi ezgiyi duyacağız. Fakat seslerimizin re, mi, fa diyez, sol, la, si, do diyez, re olduğunu bileceğiz. Şimdi diğer dizilerimize bakalım. Evet, tahtaya dönüyoruz. Şimdi La majör dizisini elde etmek için La'dan La'ya kadar yazdık. Altlarına simgelerini yazalım. Ondan sonra arızalarını kendimiz bulalım. Şimdi La, Si arası tamdı zaten. Si, Do yarımdı. Tam yapmak için diyez koymuştuk yukarıda da olduğu gibi. Do, Re yarım kaldı. Do ileri gittiği için. Re, Mi tam. Mi, Fa normalde yarım sesti. Biz diyez koyuyoruz. Bu ses aralığı bir sese çıktı. Fa, Sol normalde tamdı. Fa'ya diyez koyduğumuz için Fa sol'e yaklaştı. Aralık yarım oldu. Tekrar uzaklaştırmamız gerekiyor. Tekrar diyez koyuyoruz. Aralık açılıyor ve tam ses oluşuyor. Burada sol la aralığı tamdı. Sol'e diyez geldiği için aralık yaklaştı ve yarım ses oldu. Şimdi aşağı geçelim. Sol majör dizimize bakalım. Burada sol la aralığı tam.
La si aralığı tam, si do aralığı yarım. Burada da olduğu gibi iki tam bir yarım, iki tam bir yarım oluştu. Do re aralığı tam, re mi aralığı tam, mi fa aralığı tam olması için fa'ya diyez koyuyoruz. Fa sol aralığı da yarım kalıyor. Dizilerimiz bu şekilde devam ediyor. Evet. Şimdi dokuz, on ve on birinci etütlerimizi tahta üzerinde inceleyelim. dokuzuncu etüdümüzde üstüne yazdım sol majör, sol dizisi, sol, la, si, do, re teline geçiyoruz. Re, mi, fa diyez, sol. Bakın fa diyez başta belirttik. Fa diyezin burada olması veya burada olması hiçbir şey fark etmiyor. Yine fa diyezi gördüğümüz yerde nota nerede olursa olsun, isterse tizde olsun, isterse peste olsun, fa diyezi fa diyez şeklinde basıyoruz. Zaten öğrendiğimiz şekilde de parmaklarımız doğru yerlerine kendiliğinden basıyor. Şimdi aşağıdaki etüdümüze bakalım. Re majör dizisi. <clears throat> Simgesi D şeklindedir. Re, mi, fa, sol. La teline geçiyoruz. La, si, do, re. Burada do diyez var. Burada fa diyez var. Zaten normal çalımlarımızda da biz arada bu sesleri kullanıyoruz. Yalnız belirtmek için tekrar söylüyorum. Şimdi aşağı geçelim on birinci etüdümüze. Burada La majör oldu. La telinden başladık. Mi telinin üçüncü parmağa kadar çıktık. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Buradaki arızalarımız fa diyez, do diyez, sol diyez. Zaten bu arızaları normal parmaklarımızı kullanırken uyguluyoruz. Şimdi öğrenelim diye tekrar ediyoruz. Bu etütleri defalarca çalışarak pekiştireceğiz iyice. Şimdi bu etütlerimizi keman üzerinde uygulama olarak görelim. Bu etütlerimizi yaptıktan sonra bundan önceki alıştırmalarımızda en sonda gösterdiğimiz yay şekillerinde bu etütlerimizle birlikte çalışabilirsiniz. üç, dört. Bir daha. üç, dört.
Evet, bu şekilde bitiyor. üç, dört. Tekrar. Evet, bu şekilde bitiyor.